Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizde alan tahmin etme konusunu öğreneceğiz. Bir bölgenin alanını tahmin ederken alanı bilinen diğer bölgelerden yararlanırız. Bununla ilgili birazdan sorular çözeceğiz. Örneğin alanı 1 metrekareden daha az olan bölgeleri hesaplamak için santimetre kare birimini kullanıyoruz. Alanı 1 metrekareden daha fazla olan bölgeleri hesaplamak için de metrekare birimini kullanırız. Mesela kitabımızın alanını neyle ölçebiliriz? Metrekare ile ölçebilir miyiz? Ölçemeyiz çünkü kitabımız santimetre ile ölçüldüğü için bunu da santimetre kare birimiyle ölçebiliriz alanı. Odamızın alanı da duvarları metre olarak ölçtüğümüz için bu alanı da metrekare birimiyle ölçebiliriz. Aşağıda verilen yüzeylerin alanlarını metrekare ve santimetre kare cinsinden tahmin edelim. Örneğin mutfağımızı metrekare mi olarak mı yoksa santimetre kare olarak mı tahmin edebiliriz? Düşünelim. Mutfağımızın bir kenarı en az 2-3 metredir. Öteki kenarı da o kadar olsa o zaman metrekare ile ölçmemiz daha uygun olur. Bilgisayarımızın klavyesi, bunu metreyle ölçemeyiz. Daha küçük bir birim olduğu için bunu da santimetre kare birimiyle ölçeriz. Halımız da kenarları metre olarak ölçüldüğü için bunu da metrekare birimiyle tahmin edebiliriz alanını. Televizyonumuz daha küçük ekrana sahip olduğu için santimetre olarak kenarlarını ölçebiliriz. Bunun alanı da o yüzden santimetre kare olarak hesaplayabiliriz. Defterimizi tabii ki santimetre kare birimi cinsinden tahmin edebiliriz. Odamızın duvarını tahmin ederken de metrekare cinsinden tahmin yapabiliriz. Şimdi burada bir masamız var. Şekildeki masanın alanını tahmin edelim diyor. Şimdi burada 20'ye 20 bir bize şekil verilmiş. Bu şekle göre bu masanın alanını biz tahmin edelim. Şimdi şu kadar bir uzunluk 20. Bakalım şu kadar olsa şöyle şuraya 20, 20, 3 tane 20 santimetre gelebilir. Enine bakalım. Burayı da şöyle yaklaşık olarak 20, 20 olsa bunun alanını hesaplarken ne yapıyorduk? Eniyle boyunu çarpıyorduk. Boyu 20, 40, 60 çarpı eni de 40 santimetreydi. 6 kere 4 24. Bir de 2 sıfırımız var. Birimimiz santimetre kare. Bu masanın alanı 2400 santimetre kare olarak tahmin edebiliriz.
Diğer bir sorumuza bakalım. Yusuf oturma odasının bir duvarının alanını merak etmektedir. Elinde yalnızca uzun kenarın uzunluğu 50 cm olan bir karton bulunmaktadır. Duvarın alanını şekle göre tahmin edelim. Şimdi elimizde şöyle uzun kenarı 50 cm olan bir şekil var. Şimdi buna göre burayı tahmin etsek, şurası 50 olsa, şurası da 50 olsa, şuralar 50'şer. Şuraya bakalım. Şu kadar uzunluk şuraya denk gelse 50'ye 50, burası da bu şekilde olur. O zaman uzun kenarımız 150 santim oldu. Kısa kenarımız da 50'ye 100 çarpı 100 dersek, 150 100 ile çarpmak demek yanına 2 sıfır atmak demek. Birimimiz de santimetre kare, 15.000 santimetre kare olarak bu duvarın alanını tahmin edebiliriz. Aşağıda yüzey alanları verilen bölgelerden yararlanarak tüm alanları tahmin edelim. Şimdi burada ilk şeklimize bakıyoruz. Burası 3 metrekare verilmiş. Bizi bütün bu alanı hesaplamamız isteniyor. Şu kadar uzunluk 3 ise yaklaşık şurası da şu şekilde 3'tür. Şurası da 3 olur. Şöyle bölersek buraları da 3'er yazarsak 3, 3 kere 3, 6, 9, 9 daha 18. 18 birimimiz metrekare olarak bu şeklin alanını tahmin edebiliriz. Diğer şeklimize bakalım. Diğer şeklimizde de burası 25 metrekareymiş. Yaklaşık burası yarısı, tam olarak bilmiyoruz ama buraya da 25 metrekare tahminen yazabiliriz. O halde bu şeklin alanını da 50 metrekare olarak tahmin edebiliriz. Buradaki şeklimize bakalım. Şöyle uzunlamasına buradaki alan 9 santimetre kare ise bu bütün şeklin alanını biz tahminen bulalım. Şimdi yaklaşık şurası şu kadar olsa, şunu da şöyle bölelim. Burası 9 olur. Burası da 9 olur. Şurayı da şöyle tahminen bölelim. Şöyle 9, 9, 9 olsa tahminen bu şekilde böldük. Tabii bunlar kesin sonuçlar değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 9 kere 6, 54 birimimiz santimetre kare. Bu şeklin alanı da 54 santimetre kare olarak tahmin edebiliriz. Diğer şeklimize bakalım. Burası verilmiş, bize bütün bu alanın ne kadar olduğunu tahmin etmemiz isteniyor. Yine bu şekli şöyle yaparsak yaklaşık burası da 12 metrekaredir. Burası da 12 metrekaredir. Aşağıya da şöyle bölersek 12, 12, 12.
6 tane 12 metrekaremiz var. 2 kere 6 12, elde var 1, 6 bir de elde 7, 72 metrekare. Bu şeklin alanı da 72 metrekare olarak tahmin ederiz. Ve son şeklimize geldik. Burası 50 santimetre kare olarak verilmiş. Bütün alanın tahmin etmemiz isteniyor. Şurası yaklaşık şu kadardır. Şöyle bölsek, şuraya da 50, 50 yazsak bu şeklin alanı da 150 santimetre kare olarak tahmin edilir. Evet, burada da kareli bir kağıt üzerine bir şekil verilmiş. Yandaki şeklin alanını tahminen hesaplayalım diyor. Tabii bunlar hepsi tahmini sonuçlar. Şimdi bakalım şurada şöyle bir üçgen var. Aynısından şöyle şurada da var. Bunlar kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'nın yarısı burasını da birleştirsek iki taraf toplam 6 olur. Şurada yarım var. Şurada da yarım var. Bunlar da 1 olsa 7 tane oldu. Şimdi şurası tama yakın. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şunları sonra hesaplayalım. 14, 15, 16, 17, 18. Şurası tam 19, 20, 21, 22, 23. Burası da şurayla şurayı birleştirsek 24 diyelim. Şurayla şurayı birleştirelim. 25. Burayla burayı da birleştirsek tahmini 26 birim kare olarak yazabiliriz. Tabii bunlar hepsi tahmini hesaplamalar. Evet, yandaki şekle bakalım. Resimdeki pencerenin alanı tablonun alanı yaklaşık olarak kaç katıdır? Burada bir penceremiz var. Burada da bir tablomuz var. Bu pencerenin alanı bu tablonun alanının yaklaşık kaç katıdır? Şimdi şuraya bakalım. Burası yaklaşık şu kadar. Buraya 1 dersek burası 2 katı olur. 3 ve 4 katı olur. Yaklaşık olarak pencere bu tablonun 4 katıdır diye tahmin edebiliriz. Bugünkü dersimiz burada bitti. Bir dahaki dersimizde görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar.